Anne sen şimdi o nikah şekerine kadar düşünmüşsün de ya Sinan kızarsa?
<laughs> Niye kızsın canım?
Ne bileyim. Böyle düğün, yemek falan isteseler de niye gizli gizli evlensin değil mi?
Niye istemesin? Hem bir de böyle herkesi bir arada görünce hısım akraba bir hoşuna gidecek ki onların. Zaten eğlenmeyi sever benim oğlan. Ay şu hale bak. <laughs> Tıpkı Rüzgar kızım gibi melek. Şu güzelliğe bak Allah aşkına. Aa. Ay seni. <laughs> Ay sızdın mı sen? Aman şunların haline bak yahu. Ay, ikisi birden uyumuş. Ay bunlar ana baba olup çocuk büyütecek, ben de göreceğim. Oğlum ne yapıyor bunlar? Oğlum ikisi de uyumuşlar. Oy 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 oy. Oy benim fıstığım bu. Benim kuzum benim. Oo, kuzum benim, kuzum benim, benim nazım oğlum benim. Ay biz baş başa mı kaldık? Ay biz baş başa mı kaldık oğlum ya? Ti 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 tam tiri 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 tam tiri tiri tam. O ti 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 tam.
Anne.
Canım.
Böyle şıkır şıkır giyindik ama inşallah bir aksilik çıkmaz.
Aa, nereden çıkartıyorsun kızım? Kardeşinin düğünü bu yavrum. Ayrıca giyineceğiz tabii evladım. En şık biz olmalıyız. Değil mi ama Nazım? Ha oğlum. Biz şık olacağız değil mi annem?
Ne bileyim Sinan böyle kızacak, ters bir şey söyleyecek diye korkuyorum. Aratmadın da bana.
<laughs> Ay ilahi hale bak. Ya sen ne zaman gördün Sinan'ın bana kızdığını, beni incittiğini? Yapar mı o hiç? Kaç yaşına gelirse gelsin benim oğlum benim sözümü dinler.
Evet, hem sevinir de. Ne olacak ki? Eş, dost, hısım, akraba bir araya geleceğiz, yemek yiyeceğiz.
Anneciğim, bak görüyor musun sen 40 yılda bir de olsa böyle akıllı uslu bir şeyler söyleyebiliyormuşsun oğlum.
Anne sen de şimdi iltifat ederken de gömüyorsun beni ha.
Aman. Hadi bakalım toparlanalım isterseniz. Daha filyayı ayarlamam lazım benim.
Heh, zurnanın zırt dediği yere geldik. Şimdi gidince hemen onlar Sinan'a yetiştirecekler.
Bak. <laughs> Bak duyuyor musun? Hiç annesini tanımıyor bu ayol. Kızım ben hiç söyler miyim? Düğünümüz var diye. Tabii ki söylemeyeceğim. Akrabalara şöyle bir restoranı göstereyim dedim. Şöyle birlikte bir yemek yiyelim dedim diyeceğim. Son ana kadar hiçbir şey söylemek yok. Der miyim ben?
Yavrum ne olur yapma. Sen istemiyor musun? Ha, mürüvvetini görmek istemiyor musun kardeşinin?
Ya istiyorum tabii, istemez miyim?
O halde. Yani niye o güzel suratını sallandırıyorsun? Gülsün yüzün. Hem baksana. Herkese Nazım'ı da tanıtacağız. Değil mi oğlum? Ha? Nazım'ım benim bir tanem. Değil mi annem? Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Sağ olun, ayağınıza sağlık.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Sağ olun.
Merhaba.
Canımın içi, canımın içi.
Anne, davetliler de geldi.
Canım.
Gelinle damat yok ortalıkta.
Canım merak edilecek bir şey yok ki. Gelecekler nasıl olsa. Ben bir telefon açtım, ağzını yokladım şeyin, Rüzgar'ın. Buraya geliyormuş. Sinan zaten gelecekti.
Ah anne ya.
Ama güzel olacak. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Geldiniz şeker bir tane. Tamam.
Anam saçlı oğlum. Bu nasıl müzik böyle?
Yemek müziği işte teyze. Akşamları bu çalıyor.
Bugün düğün var canım. Koy bir oyun havası.
Ne düğünü teyze?
Sen nasıl çalışansın? Dünyadan haberin yok. Bunca ahali buraya düğüne geldi. Hadi koy bakayım düğün havasını.
Bir dakika teyze, bir dakika.
Meral, hadi canım biz gidelim de şu süslerle bir ilgilenelim.
Hadi annem.
Ah, hoş geldin kızım. Hoş geldin.
Merhaba. Buyurun.
Meliha teyze.
Canım.
Şurada bir bayan bana düğün müziği koy dedi de düğün var sanıyor galiba.
Aman. Eli kulağında zaten bizimkiler de gelecek, artık saklamaya gerek yok değil mi? Yavrum. Hakikaten düğün var. Sürpriz düğün. Sinan'ın düğünü. Bilmiyorlar ama sus, tamam mı? Sen istersen şimdiden şöyle bir hani ortalığı hareketlendirecek bir şeyler çal. Ona göre bir müzik ya da ne bileyim sen daha doğrusunu bilirsin. Şöyle bir insanlar bir hareketlensinler.
Mesajını görür görmez indim. Ne oldu, Ceyda ile ilgili bir gelişme mi var?
Sen muayenehaneni mi sattın?
Abi sabahtan beri düğün hazırlığı yapıyormuşuz ya.
Evet, hem de olmayan düğüne.
Abi ya bayağı da insan var ha.
Ha?
Çocuklar, bu müziklerin hali ne böyle ya? Bir gün gelmedik mekana, türkü bara çevirmişsiniz.
Düğün var abi.
Nasıl düğün var?
Rüzgar'la şefin düğünüymüş.
Meliha teyzenin bize sürprizi. İnan bizim de şimdi haberimiz oldu.
Bir dakika, Sinan burada mı?
Yok abi. İlk sen teşrif ettin.
Çok ani oldu. Yani bir de böyle kötü şeyler olunca...
Pelin, bu restoranın ödenen borcuyla alakalı değil değil mi bu satış?
Yok. Yok, onu Bülent halletti ya.
Niye sattın o zaman? Kendi mesleğini yapıyorsun sonuçta. Evet, seni dinliyorum.
Ya işler çok iyi gitmiyordu. Gelen giden sayısı da azaldı. Ben de öyle yeni bir iş bakarım falan derken...
İşini bu kadar severken yani.
Ya filya falan filan böyle yepyeni deneyimler, işte ufkum açıldı. Böyle daha çok heyecanlandıran bir iş bakarım.
Tamam da niye sattın? Bir süre başka bir iş bakardın. İhtiyacın mı vardı paraya Pelin?
Tamam. Tamam söylüyorum. Ailem biraz sıkıştı. Babamın da paraya ihtiyacı vardı. Ben de ona verdim.
Neden söylemedin baştan?
Söyleyecektim. Söyleyecektim de fırsat olmadı.
Ya ben de ilk başta restoran için sattın diye düşündüm. Ama sonra dedim ki biz birbirimize söz verdik ve arkamdan böyle bir şey yapmaz.
Yapmam.
Açsana Sinan şu telefonu ya. Aç hadi Sinan, hadi abicim, hadi.
Oo Bilo, nereye ya? Seni de piste alalım.
Sonra abi, işim var şimdi, sonra.
Ya niye ya? Gelsene oğlum.
Abi işim var, sağ ol.
İşte böyle yani hani biz bize, yani düğün gibi değil gerçi ama biz bize de gayet güzel eğleniyoruz değil mi?
<clears throat> Öğrendin mi?
Ben verdim müjdeyi, sen merak etme.
Ne güzel. Bizim çok acil bir şey konuşmamız lazım ama Rüzgar.
Ama bir dakika. Sıra benim. Benim kızımla halletmem gereken küçük bir mesele var.
Ne demek? Buyurun. Tabii.
Hadi gel ya. Gel.
Pek güzel oldun sen. Maşallah sana. Allah saklasın, korusun seni bir tane. Aman. Zaten bir şöyle düğünümüz olacak dedim de bir süsleneyim dedim. Makyajımı bozdurtacaksın bana. Kuğu boyun, melek yüzlü bir tanem.
Teşekkür ederim.
Canım, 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 canım. Ben yanlarına gideyim. Sen de ne zaman hazır olursan gel. Şöyle bir gelinimi tanıtayım hepsine.
Açsana abicim şu telefonu aç.
O oyun havası sesleri o sahte düğünden mi geliyor şimdi?
Evet de Sinan yanında mı?
Değil.
Aman kızım. Ay bu gelinlikle pek güzel olmuşsun yavrum.
Sağ ol, sağ ol teyzeciğim.
Sen gelinliğine kadar giymişsin. Damadı aramak şimdi mi aklına geliyor senin?
Pelin'cim sesini alamıyorum çok. Sinan yanında mı değil mi?
Yok. Yok, Sinan falan yok. Senin de o sahte düğünde parmağın yok da ben de hiçbir şey bilmiyorum.
Neyse çok gürültü var şu anda burada. Tamam bak sesini alamıyorum ama Sinan yanındaysa söyle hemen buraya gelsin.
Söylerim, söylerim. Söylemez miyim? Söylemez miyim? Size iyi eğlenceler, iyi düğünler.
Hadi gel artık bak piste alacağım seni. Şöyle.
Yok bakın.
Yok katiyen. İmkanı yok. Hayırı kabul etsin. Şöyle bir bak benim gibi böyle bir oynayacak.
Ben oynayamam ama.
Şöyle şöyle bir yap bakayım şöyle şöyle falan.
Ya bu Rüzgar nasıl bir insan ya? Resmen düğün yapıyor. Ha gelinliğine kadar giymiş hanımefendi tabii. İstemem yan cebime koydurumu. Çıldıracağım ya, çıldıracağım.
Tamam. Sakin. Sakin ol Pelin. Sakin ol. Şimdi Sinan oraya gider, herkesle konuşur. Durumu halleder yani. Halleder değil mi? Halleder. Konuşur. Halleder mi? Kızlar, kızlar. Alo. Kızlar acil durum. Hemen toplanmamız lazım.
Tamam Peluş'um, vallahi sen aramasan biz de seni arayacaktık. Biz şimdi Simoş'la birlikte dışarıdayız. Benim kafam çok bozuk. Ben sana konum atıyorum, tamam mı? Oraya gel.
Tamam, tamam hemen at. Hadi bay bay. Çıldıracağım ya, çıldıracağım ya.
Arıyorum arıyorum açmıyorsun. Neredesin sen ya?
Bülent, burada ne oluyor abi?
Düğünün oluyor abicim. Hayırlı olsun.
Gelinlik mi giymiş?
Evet. Şakır şakır göbekler atılarak düğün yapılıyor.
Ay hemen coşma istersen, hani görmedin ya.
Kızım duydum diyorum, duydum. Telefonda duydum.
Yapmışlardır. Yapmışlardır Simoş. Ben de tam 3 kere özür diledim o Safiye'den. Tam 3.
Nasıl bir oyunmuş bu ya? Bir türlü bitmedi. Düğün ne kadar yapılıyor.
Abi ne oyunmuş, kafayı yiyeceğim resmen. Şu hale bak.
Hay damat. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sinan, gülüm, hayırlı olsun. Çok sevindik.
Sağ olun, sağ olun.
Ay aşk olsun oğlum, bu ne hal ya?
Anne ne bu?
Sinan, damatlığını giymemişsin.
Ama sen de hemen her şeyi gör. Hiçbir şeyi kaçırma. Git sen oyununa bak. Allah Allah. Aslanım daha yeni gelmiş ayol. Gider giyinir.
Anneciğim sen bana sormadan böyle bir şey nasıl yaparsın?
Aşk olsun sana ya. Bak yani el kızı bile senin gibi yapmadı, böyle surat asmadı.
Melih ablacığım, takıyı sungu gibi mi yapacaksınız yoksa gene damat masa masa mı gidecek?
Aman yok be yavrum. Zaten bir avuç insanız şurada. Sinan'ın bir damatlıklarını giysin, gelir masalarınıza. Tamam canım.
Anne bir dakika bekle, hemen geliyorum. Rüzgar gelsene benimle. Rüzgar bu ne hal?
Keyfimden mi giydim? Ulaşamadık sana. O kadar insan gelmiş böyle ne yapacağımı bilemedim. Şimdi sen bana hesap sormayı bırak da ne yapacağız onu söyle.
Ne demek ne yapacağız Rüzgar? Anneme her şeyi anlatacağız o kadar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.